Bazı hikayeler vardır. Sadece tarihe yazılmaz, kalplere de kazınır. Ve bu hikayenin adı Osman Bey. bin iki yüz elli sekizde küçük bir Türk obasında doğan bir çocuk, yıllar sonra milyonların kaderini değiştirecek bir imparatorluğun temelini atacaktı. Belki o gün bunu kendisi bile bilmiyordu. O, Ertuğrul Gazi'nin cesaretini, Hayme Ana'nın merhametini, Türk töresinin izini taşıyan bir liderdi. Kayı boyunun mütevazı çadırlarından bir gün üç kıtaya yayılacak bir ad yükseldi. Osman. O sadece savaşmadı, o sadece toprak fethetmedi. O bir devlet hayalini, bir millet umuduna çevirdi. Her adımında inanç vardı, her mücadelesinde sabır vardı ve her zaferinde Türk tarihinin yeniden doğan bir ışığı vardı. He, bazen bir insan koca bir tarihin başlangıcı olur. Osman Bey işte o başlangıçtı. Tarihin duygusunu hissetmeye devam etmek için abone olmayı unutma.